Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Erkan Meric arkadaşının düğününe gitmiş ve gördüğünüz gibi kameralara böyle yakalanmış. Ve arkadaşlar, ünlü oyuncumuzun arkadaşının düğününde birazcık alkol aldığı iddia ediliyor ve alkollü araç kullanmış, öyle söylüyorlar. Ve Erkan, Erkan Meric bunu kabullenmiş ve birazcık alkol içtim ama benim yanımda arkadaşım vardı. Arabayı tek kullanmadım. E, direksiyonda bendim ama yanımda da arkadaşım vardı diye kendini e, müdafaa etmiş arkadaşlar. Yani korumuş. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.